Cevahir, gel canım. Gel. Bak ne hazırladım sana. Gel. Gel canım, otur. Şu güzelliğe bak, gel. Evet. Nasıl ama?
Bu ne?
Enginar. Bak internette okudum, son derece faydalı bir şey. Lütfen itiraz etme.
Benim bildiğim karaciğere iyi geliyor bu. Şekere de faydası var mıymış?
Olmaz olur mu? Bir kere kandaki şeker oranını düşürüyor. Sonra idrar söktürüyor.
Prostat mıyım ben? Bana ne?
Öyle deme. Ter kokusunu da gideriyor.
Yapma ya Şükran ya. Kokuyor muyum ben?
Cevahir, her insan kokar. Çok doğal. Lütfen itiraz etme. Bir tadına bak.
Nasıl yeniyor bu? Dilimleyip getirseydin ya.
Bak gösteriyorum o zaman. Koparıyorsun, alıyorsun. Sıyırıyorsun, sonra da emiyorsun. Harika. Sıra sende, evet. Göreyim. Heh, evet. Tamam. Nasıl ama?
Bu ne ya? Bir gram bir şey var burada.
Olur mu canım öyle şey? 50 yaprak yesen 50 gram eder. Ve bu da insan için hiç de az değil. Hadi lütfen itiraz etme Cevahir.
Tamam tamam. Sen al götür bunu. Ben gece emerim. Şimdi emesim yok. Aç değilim.